Merhaba değerli izleyenler. Dersflix size zaman kazandırır. Bugünkü videomuzun konusu bayramdaki otel kampı. Hocam bayramda da ders mi çalışılır dediğinizi duyar gibiyim. Normalde çalışılmaz ama bayramdan 2 hafta sonra üniversite sınavı gibi 12-13 yıl yatırım yaptığınız önemli bir sınav varsa ve bundan sonra belki 70 sene 100 sene bu meslekle ilgili avantajınız olacaksa bayramda da çalışılır. Ama evde tabii öğrencinin çalışması zor olacağı için biz öğrencilerimizi otel kampına davet ediyoruz. Burada sabah 7'den akşam 23.30'a kadar yoğun bir hem tekrar kampı hem özel dersler hem deneme sınavları hem soru çözümleri ve özel arşiv sorularla genel bir tarama ve tekrarlardan oluşan olağanüstü bir programdan oluşuyor. Bunu biz öğrencilerimize şiddetle tavsiye ediyoruz. Hatta 1 Mayıs'ta da böyle bir kamp yaptık. Otel kampı. Öğrencilerimiz olağanüstü memnun kaldı. Çok güzel çalıştık hocam dediler. Biz bunu bayramda da tekrar istiyoruz dediler. Böylece Dersflix Derece Merkezi böyle 300'e yakın deneme çözünce, konular da erkenden bitince en son finalimizi de bayramda yapmak istiyoruz. Böylece sınavdan önce, gerçek sınavdan önce bayram döneminde öğrencilerimiz unutmamış oluyor veya paslanmamış oluyor veya bayram dolayısıyla bir zihin karışıklığı, dağınıklığına girmemiş oluyorlar. O dönemde de rakipleri çalışmazken bizim öğrencilerimiz çalışabiliyor. Peki dışarıdan Dersflix öğrencisi olmadan da katılabilir misiniz? Bizimle tanışıp web sitemizden bilgi alıp başvuru yapabilirsiniz. Eğer derece hedefiniz varsa neden olmasın? Tabii ki katılabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman söylediğimiz gibi boş durmak yok, koşturmak var. Bayramda bile kamp var.